Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, markete gittik eşimle, alışveriş yaptık. Malum mübarek Ramazan geldi. E, hem onun için aldık hem de eksiklerimiz vardı onlar için. Şimdi aldıklarımı göstereyim size. Eksilmez olan ekmeğimiz. İki tane ekmek aldık. E, bu şekilde küçük güllaç aldım. E, büyük paketi bitiremiyoruz. Dedim yersek yine alırız. Bu şekilde bir pişirme kağıdı aldım. Bu şekilde peynir tatlısı Kemalpaşa aldım. Bir de bu şekilde baklavalık yufka aldım. Baklava yaparım diye. Bir de böyle küçük e, helva aldım. Sahurda bazen tatlı istersek. E, iki kiloluk şeker aldım. Az kalmıştı. Şöyle otuzlu yumurta aldım. Bir de bu şekilde yine hazır tel kadayıf kızarmış. Şu şekilde iki tane süt aldım. Nugget aldım. Şöyle but aldım. Bir de tavuk göğsü aldım. İşte çorba yaparız. Ne bileyim, e, sote yaparız. Fırına atabilirim iftarda. Bu şekilde e, ton balığı aldık. Güzel oluyor. Salatalarda olsun, e, makarnalarda olsun çok güzel oluyor. Bir de bu şekilde dilimlenmiş e, tost peyniri aldık. Tost için peynir aldık. Sahurda yaparız, yeriz diye. Bu şekilde soğan halkası aldım. Bu soğan halkası bana kardeşim alıştırdı sağ olsun. Evden eksik olmuyor kendileri. Bu şekilde fıstık aldık. Eşim seviyor diye. Daha sonra böyle peynirden aldık. Bu çok güzel oluyor. Sert peynir. Bu şekilde üçgen peynir aldım. Ee, hazırlık yaparım diye bugün. İşte sahurda falan hemen pratik olur diye. Kıymalı börek yapmayı düşünüyorum. Vazgeçilmez zeytinim budur. <laughs> Bim'deki e, mavi kapaklı zeytin çok güzel oluyor. Çok seviyorum bunu.
Ve tabii ki son olarak fındık ezmesi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.